Çok kıymetli basın mensuplarımız, malumunuz olduğu üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı olarak ilan edilmiştir. iki bin yirmi beş Aile Yılı etkinlikleri kapsamında birçok etkinlik tüm kamu kurum kuruluşlarımızın katılımıyla, halkımızın bizzat katılımlarıyla gerçekleştiriliyor. Buradaki amaç ailenin öneminin vurgulanması, toplumun en önemli bireylerinin oluşturduğu bir yapının daha güçlü hale gelerek ülkemizin çok daha sağlam adımlarla ileriye yürümesinin sağlanması amaçlanmaktadır. Her zaman diyoruz, güçlü birey, güçlü aile, güçlü toplum, güçlü Türkiye. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Bakanımızın da söylediği gibi ailemiz, istikbalimiz, ailemiz, geleceğimizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çekiyorum, çektim. Teşekkür ederim.
Hüseyin bakalım.
Haydi gülüyoruz.